Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çimlendirdiğimiz, çimlendirdiğimiz limonlarımızı toprağa, toprağa geçirme zamanı. Ee, burada bekle, bekle, bekledi, bekle, bekle, poşette bekledikleri e, limonlarımız var. on beş gün beklediler. Ee, burada de, deldiğimiz bardaklar var. Ee, burada çiçek toprağı almıştık. Toprağımız var. Ee, şimdi açalım o zaman. Poşetimizi şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ben bir tanesini e, ekmek istiyorum. Ee, bir bardağa e, bir tane ekleyebiliriz. Ee, şu e, şurası alta gelecek şekilde üç tane e, koyuyorum. E, şimdi bunun üstünü e, birazcık toprakla ekeleyeceğiz. Evet, çok bastırmıyorum. E, sonra bunları sulayacağız. E, bunları hmm, deldiğimiz bardağı başka bir de, deliksiz bardağın içine koyarak bunu e, tamamladık. Öbürünü de dikelim. Merhaba arkadaşlar, bugün yedi Kasım ve limonlarımız çimlendi. Gördüğünüz gibi bazıları çıkmadı. Çıkmayabilir e, e, ama bu çok tatlı, gördü, çok tatlı bir limon oldu. Gördüğünüz gibi yanlarından da çıkıyor. Siz de benimle beraber denediyseniz ve limonlarınız tuttuysa harika olmuştur. Bazıları çıkmayabilir e, çünkü hmm, tohumlar çürümüş olabilir. Her gün onları suladık. E, çık, e, küçücük bir fidan çıktığında onları güneşe koyup onları güneşte bulundurduk. İyi ki varsınız. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bye bye.